Günaydın, günaydınlar. Bir gün boyunca neler yedim videosuna hoş geldiniz. Evet, evet. Şu anda güneş kremimi süreceğim çünkü dün yine asitli bir serum uyguladım. Çisem'den görmüştüm. İki parmak kuralını uyguluyorum. Saat şu anda dokuz buçuk. Normalde on gibi kalkıyorum. Ama dün Furkan bende kaldı. Sabah işe gidecekti. İşe giderken onun sesine uyandım. Bende bir özellik var. Gözümü bir kere açınca bir daha çok zor uyuyorum. Hani gerçekten çok yorgun ve çaresiz olmam <laughs> lazım. Yani o kadar yorgun olmam lazım tekrar uyuyabilmek için. Ama dün zaten on ikide yattık. Erken yattığımız için dokuz buçuk bayağı uyumuşum. <laughs> Şimdi bu güneş kremini sürdüm. Kendimi sağlam hissediyorum şu an. Cildimi koruma altına aldım. Ben bu uzun süredir böyleyim. Uyandığım gibi ilk iş güneş kremimi sürmek oluyor. Siz de bunu sakın aksatmayın. Güne nasıl başlıyorum gelin size göstereyim. Gelin. Gözlerim falan şiş bayağı. Kahve içince kendime gelirim diye düşünüyorum. Şimdi bir filtre kahve içeceğim. Yanında da bir kuru incir, iki tane kuru kayısı yiyeceğim. Bunlar benim tuvalete çıkmamı da <laughs> kolaylaştırıyorlar. Çünkü benim böyle bir problemim var. Hazım problemim var arkadaşlar. Belki bunu yaşayanlar vardır. Kadınların çoğunda bu var bu arada. Beni anlayanlar olacaktır. Çok prensesiz aşkım, ne yapalım? Bu kadar <laughs> prenseslik başa bela. Mıçamıyoruz diyormuşum. Ay neyse. Üf. İğrenç muhabbetler etmeye başladım ben yine. Neyse, bu hazımsızlığımı önlemek için ek takviyeler de almaya başladım. Biliyorsunuz şu an beslenmeyle alakalı ben Elif'e danışıyorum. Elif'in de Instagram adresini buraya bırakırım. Bayağı iyi ilerliyoruz. Çok da memnunum kendisinden. İnanılmaz tatlı biri. Eğer böyle bir danışmanlık almak istiyorsanız Elif'i yine size öneririm. Yani kendi başınıza da tabii ki de diyet yapabilirsiniz ya da beslenmenize dikkat edebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Şimdi Elif direkt size yönelik bir yemek listesi çıkarıyor. Saatine kadar çıkarıyor zaten. Hani hani gününüzün temposuna uygun bir şekilde size beslenme çıkarıyor. Konuşmanız lazım en azından, öyle söyleyeyim. Bugün spora gideceğim. Spordan sonra kahvaltı yapacağım. Spor biraz geç saatte çünkü Buse burada yok. Buse burada olmadığı için Ecem'le yapacağım. Bütün dersler Ecem'de olduğu için benim saat biraz geriye aksadı. Spordan sonra çok güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. <laughs> Ben bu beslenme düzenine inanılmaz alıştım ve benimsedim bu arada. Hiç canım fast food istemiyor. Zaten öncesinde de böyle çok canı çeken bir insan değilim. Ben çok zorlanmıyorum beslenmede, açık konuşmak gerekirse. Alkolü soracaksınız çünkü alkolü sevdiğimi biliyorsunuz. Aslında şöyle bir şey alkolde, ben arkadaş ortamı varsa içmeyi seviyorum. Sosyal içiciyim diyebilirim. Hani böyle evde teksem falan kalkıp da bir şarap açmam ya da bira içmem ya açmam yani. O yüzden bu pandemi de bana birazcık aslında iyi geldi. Hani diyet anlamında. Çünkü kimseyle dışarıda oturup bir şey yapamıyoruz. Gerçi şimdi açıldı mekanlar da.
Bakalım. Diyetimi bozmak istemiyorum yani gerçekten. Hani içersem de iki kadeh şarap falan içerim. Öyle düşünüyorum. Çünkü bunu artık bir rutin haline getirdim ve bol su içiyorum. Yani su asla unutmamamız gereken bir şey. Ben bilerek böyle bir buçuk litrelik e, pet şişelerde alıyorum ki suyu. Ne kadar içtiğimi bileyim diye. Neyse ben şunları bir yiyeyim. Kahvemi içeyim. Sonra spora giderken tekrar görüşürüz. Güneş kremlerinizi sürmeyi unutmayın. Su içmeyi unutmayın, tamam mı? Hadi öptüm. Kahküllere gel. Evet, şimdi yola çıkacağız. Müziğimizi açalım. Güneşimiz bir geliyor bir gidiyor arkadaşlar. Hava hala tam düzelmiş değil ama yine de güzel. Bu şarkı çok güzel.
Take me to your river.
Geldik. Güzel de park yeri bulduk. Şimdi iniyorum. altı dakikamız var. altı dakikada yukarı çıkarız diye düşünüyorum. Gözlüğümü çıkaracağım. Gözlük izimle sizi baş başa bırakacağım. Hop. En sevmediğim şey asansör ışığı olabilir ya. Ay kahküllerim sümük gibi yapışmış. Geldik on birinci kat. Böyle asansör kapısı açıldığında biri çıkacak karşıma diye çok korkuyorum. Bizim kızlar çöpleri boşaltmış. Ya içeride temizlik var ya da bilmiyorum. Hemen. Selam. <laughs> Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba. Başkasını beklerken ben.
<laughs> Tahmin ettim zaten çöpleri görünce.
Öyle mi? Bugün temiz temiz. Güzel güzel.
Evet. Ay yok be, ne olacak? Aslında şey videosu çekiyorum. Bir gün boyunca ne yedim videosu. Ama birazcık da vlogumsu.
Sen beni çekme.
Bugün Ecem bana ders verecek. Geçen derste de Ecem verdi. Buse yok. <laughs> Şimdi beni çekme diyor. Bak şimdi.
Çekme ama. <laughs>
Tamam, kendimi çekeceğim. Birkaç hareket çekeyim bari.
Ben hiç konuşmuyorum.
Ya konuş be ya. Bu da... <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar birer santim daha incelmişim bel ve alt karından. Toplamda üç santim incelmişim. Bu beni mutlu eder. Şimdi hazırım.
Hazır mısın bugün?
Seni çekmeyeceğim.
Belin kaç santim şu anda?
altmış yedi.
Kaç istiyorsun? altmış. <laughs>
altmış olmaz diye düşünüyorum.
Yani yok, kemiksel olarak olmaz zaten. Ne kadar ama altmış iki altmış üç falan da olsa aslında bence ideal.
Evet. Ol- olur mu?
Düşünüyorum altmış yedi. Hadi altmış beşe falan kesin düşersin de.
altmış beş olurum diye düşünüyorum ben de.
altmış beşte de ince göründü ama.
Evet.
Ama yapıyor musun hafta sonları?
Yaptım.
Helal kız. Vallahi V yapalım.
Helal kız. Bir gün kardiyo yaptım. Bir gün de böyle daha ağırlık karın falan.
İyi, güzel olmuş.
Bacak.
Please, please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
Bak, kıpkırmızı oldum. Kıpkırmızı oldum. Nasıl eğleniyor ya, böyle bir şey olamaz.
Buradan yana açacaksın şimdi. Aç yana. Bir daha kapat buraya. Çok açtın. Tek. Sadece bu hizaya kadar aç. Heh. Kapat kapat kapat. Hadi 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 hadi. Çek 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 çek. Hadi bir daha. Çek.
Kollarım çok
Kuvvetlenecek. Dört tane alacağız. Omuz başı şöyle şöyle.
Şu an nasıl durduğumu hiç bilmiyorum ki.
Son. Şimdi triceps yapıyoruz. Dirseğini bük. Dirseğini aç. Tamam.
Şimdi kıpkırmızı oldu. Ay ölüyorum. Kolum, kolum yok. Yok.
Bir bakalım, yapamazsan artık indiririz.
Yapamazsam derken.
E, dengede biraz zor oluyor.
<laughs> Bu arada kesin yapamayacağım da.
Yoksa yaparsın. Yok yok yaparsın. Biraz sanki şeylerin çıkmış ya kenarları.
Değil mi şuralarım?
Evet, oraların. Ama direkt bak nasıl beslenme. Beslenmeyi düzeltince.
Beslenmeden. Evet, alkol yok. Bu tarafta mıyız?
Evet.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey,
Şimdi Z oturuyoruz ya. Z oturuşu.
Ha.
Please don't talk about me when I'm gone.
Şimdi artık ayağa kalkalım.
Şimdi bir ellerimi yıkayacağım. Ondan sonra Buse de buraları silecek. Ay üf ya. Artık Ecem, ikiniz benim için tek bir insansınız, anladın mı?
Aşk olsun.
<laughs> Sizi birbirinizden ayıramıyorum, ayıramıyorum sizi birbirinizden.
<laughs> Kendi ailem. Alıştık aşkım zaten. Herkes birbirimize karıştırıyor bize. Ne yapalım? Benzetiyorlar da karıştırıyorlar.
Her ders sonrası yapıyorlar kuzularım bunları. Tam bir rahatlama videosu. Şu anda böyle gözüküyorum can ciğerlerim. Biraz popo çıksa çok güzel olacak. Oraya vermemiş. Buradan alıyorum. Bacaklar ince zaten. Ne yapsam? Ben de mi eklettirsem <laughs> popoya bir şeyler? Ne dersin? Senden alıp bana ekleyelim Ecem. Nasıl fikir?
Oh, çok iyi fikir. Çok iyi fikir.
Nasıl fikir?
Win-win.
<laughs> Win-win. Bence de win-win.
Çok iyi fikir.
Vallahi keşke yapsak öyle bir şey.
Hiç başka şeye ihtiyacın yok.
Bence aramızda halledelim, indirim yaptırırız.
<laughs> Bıktım böyle genetikten.
Ya işte olan da sorun yaşıyor, olmayan da. Herkes ya daha fazlasını ya daha eksiğini istiyor.
Bir tık daha eksiğini istiyorum.
Ben de bir tık daha fazlasını <laughs> istiyorum. İnanır mısın?
Büyütmek kolay.
Büyütmek kolay değil, yoksa olmuyor işte, çıkmıyor.
O genetik işte ya, ne yapacağım? Maşallah bizim aile sırf popoya çalışmış.
Bizde de yok. Annemin fiziğini de biliyorsunuz, Ece'nin de biliyorsunuz.
Biz poposuzlar. Şimdi normalde ben evde kahvaltı yapacaktım. Ama Ecem'in bir sonraki dersi iptal olmuş. Dedi ki gel beraber kahvaltı yapalım dedi. Normalde ben evde yoğurtlu yulaflı bir şeyler yapacaktım, hazırlayacaktım. Ama omlet yiyeceğiz. Şimdi hazırlarken de size gösteririm omletimizi. Ee, maydanoz yerim.
Maydanoz yer misin?
Omletle de çok güzel oluyor maydanoz. Nasıl yapacağız? Peynirli maydanozlu omlet mi?
Peynirli maydanoz. Aynen. Peynirli maydanoz.
Aşığım var ya, aşığım. Çok seviyorum. Eğer bu videoyu beğenirseniz zaten alternatif olarak başka bir günde neler yedim videosu da çekerim. Çünkü o zaman da dediğim gibi yoğurtlu o yulaflı şeyi göster yapıyorum ya, ben size storylerde hep paylaşıyorum. Onu gösteririm. Onun dışında akşam ne yiyeceğim bilmiyorum. Ona bakarız. Hadi kahvaltımızı hazırlayalım.
Zeytinyağıyla ama daha koymadım şu anda zeytinyağını. Şu önceki yumurta.
Ha şu ne? Su mu?
Sosu aynen. Şimdi onu bir şey yapacağım.
Ha. Ben iki yumurta yiyorum.
O zaman dört yapıyorum.
Ben ne yapayım?
Sen ne yap? Sen bir şey yapma.
Sen bir şey yapma. Şansımı görüyorsunuz değil mi?
Ha belki masayı şey yapabilirsin ya.
Masayı.
Ortasını şu ortadakiler kalksın.
Tamam.
Bir de orayı da dezenfekte edelim.
Sileyim ben.
Ha, insanlar şey, dezenfektanla sil ama.
Tamam. İçine mi koyacaksın maydanozları?
Evet, şimdi onları doğrayacağım.
Şu an bir elimle çekip bir elimle çırpmaya çalışıyorum.
Kız öyle çekme. Yapamıyormuşum.
Evde kaldım.
<laughs>
<laughs> Ağla şimdi. Mis gibi de doğruyorsun. Daha ne olsun. Of cos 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 cos.
Oo, biraz bütün oldu ama.
Bir şey olmaz.
Normalde çok güzel omlet yaparım ama.
Ya insanları nasıl korkutuyorsunuz siz? Herkes açıklama yapıyor bir şey yaparken, gösterirken ya.
Gerçekten, gerçekten ha.
<laughs> Yorumlardan korkan.
Bu şey falan, bir onun için omlet var. <laughs>
<laughs> Kimi çeksem, hangi arkadaşımı çeksem sürekli yaptığı hareketleri açıklamaya çalışıyor. Bak bana, ben artık saldım. Hiç açıklıyor muyum? Hiç. <laughs> Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Yapacak bir şey yok. Biz böyle mutluyuz. Hı.
O aslında öyle değildi ama tam sürekli bu şekilde.
<laughs> Aslında çok güzel omlet yaparım ama.
Bugün yapamayasım geldi.
Yalan, hep böyle yapıyorum. Yanına bir zeytin falan koyarız işte.
Ha, aynen.
Havuç falan var mı ya da salatalık?
Ne? Havuç var. Salatalık da var.
Tamam. Doğrayayım ben onları. Normalde çok güzel havuç doğrarım ama
<laughs>
bugün böyle oldu. Mis mis. Hadi katla göster ustalığını.
Ya hayır.
<laughs> Hadi ustalığını göster. İşte bu be.
Fena olmadı ama.
Oldu be ya.
Beyaz mı?
Be ya. E ben Trakyalıyım biliyorsun.
<laughs> Ben de Trakyalıyım.
<laughs>
Beyaz size de çok kullanılıyor değil mi?
Veya babam çok kullanıyor özellikle.
Senin baban mı Çanakkale'de?
Annem de Bozcaadalı.
Ha, o da öyle.
Hı. Evet. Kahvaltıya gel kahvaltıya. Omlet de çok güzel gözüküyor.
Bomba.
Ellerine sağlık. Şimdi ekmek yemiyoruz tabii ki de.
Olmuş mu?
Böyle bir olmuş mu? Olmuş.
Bu işi yapmasam bir kahvaltıcım olsun isterdim.
Valla.
Çok seviyorum çünkü.
Keyifli ama. Benim bacaklarım titriyor şu an, biliyor musun? <laughs> Nasıl gülüyor?
Acaba neden?
Ay ya. Neyse kapatıyorum, biz yemek yiyoruz. Evet, Elif'in verdiği takviyeleri içeceğim şimdi. Bu balık yağı. Ben hiç balık yemediğim için arkadaşlar alerjim var balığa. O yüzden bana bunu verdi. Bir tane multivitamin var evde ama onu unutmuşum. Probiyotik içeceğim. Bunu da... Aa, bu çöplüymüş. Yok mu probiyotik? Evde unuttuk. Neyse eve gidince şey yapıp. Evde unutmuşuz. Şimdi Ecem'le çıkıp birer kahve alacağız. Hava güzel diye. Park var burada. Parkta oturup kahve içeceğiz. Yanaklarım hala kırmızı. Biraz allıktan da var ama yanıyorum şu an.
Bahçeye oturacağız dedin ama.
Bahçeye oturacaktık ama ben unuttum şeyi. Hani artık mekanlarda oturulabildiğini unuttuğum için öyle söyledim. Masa bulduk, oturuyoruz. Bu sefer Ecem'e uydum. Badem sütlü içiyorum lattemi. Hoppa, evimize geldik. Şimdi takviyelerimizi içelim. Bir tane multivitamin. Bunları var ya oturtana kadar canım çıktı. Hap içmeyi unutuyorum ben ya. Neyse oturttum ama. Daha sonra kolajen. Şimdi bunların hiçbiri ilaç değil aslında. Hani size söylememde bir sakınca yok gibi ama ne bileyim ya. Üf, söylemeyeyim de diyorum. Bilmiyorum. <laughs> Siz en iyisi Elif'le konuşun diyormuşum. Ya da internetten araştırıp bir multivitamin, bir omega, kolajen yaşa, ya yaş otuza yaklaşınca diyorlar. Mesela bana bile dedi hani tam otuz ol öyle başla dediler kolajeni. Ama yaş oldu artık yirmi sekize merdiven dayamışız şunun şurasında. altı ay sonra yirmi sekiziz. Tamam, takviyelerimizi aldık. Şimdi probiyotiğimi içeceğim. Bu toz halinde. Aslında ben hap sanmıştım. Toz vermiş. O yüzden geri vermeye üşendim. Açtım hemen başladım valla. Şöyle bir rengi oluyor çözününce. Böyle hafif portakallı bir tadı var. Üst üste içince fenalık basıyor. Kargom gelmiş. Bana diyeceksiniz ki Çağla, bu soğuklarda gidip bikini mi aldın? Vallahi aldım. Alırken de diyorum ki Çağla yazı düşün. Bak yazın üf, fıstık gibi fiziğin olacak. Göbeğin olmayacak diyorum. İnşallah bu bana olur anam. Bu ne kız? Göççük bu. Göçücük. Bu bize olur mu? Ay vallahi çok küçükmüş bu. Şöyle tatlış bir altı var. Allah'ım. Çok güzel değil mi ya? Zaten ben üçgen bikini çok seviyorum. Ama deneyeceğim bakalım olacak mı? Tabii size gösteremem. <laughs> Utanırım. Utanırım, size gösteremem. Sonra bir duş. Saatimiz kaç? dört olmuş. Şimdi ben size arada Instagram'dan, aslında YouTube'dan da yapabilirim, yorumlardan yine. Güzel güzel hediyeler vermek istiyorum. Hani hiçbir şart yok, koşul yok. Öyle içimden geldiği için yapmak istiyorum bunu. Ya Instagram'da post yorumları, like'lar ya da story izlenmelerinden falan böyle arada gözüm kapalı seçip aranızdan hediyeler veriyorum. Geçen de iki tane cilt bakım kiti verdim. Onları kargoya vermem lazım ama saat şu anda zaten dört. Ben duşa girdim çıktım derken saat beş olur, kargolar kapanır. Onu yarın sabahtan hallederim. Şimdi çamaşırları yıkamaya koymuştum. Onları asalım. Zaten görseniz çamaşırlar <laughs> yıkandı. Bütün kapılar çamaşır doluyor. Hadi gelin çamaşırları asalım.
Tada! <laughs> İşte bu. Evet canlar, hava çok güzel dedik. Ne güzel güneş açtı dedik. İçimiz bir huzur doldu dedik. Ah, yağmur başladı. Hem de öyle bir yağmur ki inanılmaz bir gök gürültüsü. Şimdi daha bir şey yemedim. Biliyorsunuz en son bir kahvaltı yaptık. Kahve içtik, o kadar. Daha da hiçbir şey yemedim. Su içiyorum. Diğer suyum şu kadar falan da onu bitirdim. Şimdi bunu da tek seferde değil tabii. Ara ara aklıma geldikçe içiyorum. Gözümün önünde. Siz de gözünüzün önüne bir su koyun. Eğer kilo vermek istiyorsanız, cildiniz güzelleşsin istiyorsanız, işte ne bileyim sindirim sisteminiz için de çok önemli tabii ki de su içmeniz lazım. Unutmamak için de gözünüzün önüne koyun. Ben öyle bir içiyorum ki sanki bütün suyu bitirmişim gibi <laughs> hissediyorum. Bir bakıyorum bu kadarcık gitmiş. Aşırı sinirim bozuluyor. Çünkü su içmeyi çok seven bir insan değilim. Aklıma da çok gelmez. Sırf böyle içmem gerektiğini bildiğim için içiyorum. Bu arada saatimiz altı. Bir saat sonra yemek yiyeceğim. Yemekleri dışarıdan söyleyeceğim galiba arkadaşlar. Biliyorum bana kızacaksınız. Çağla mutfakta yap, neden beraber hazırlamıyoruz falan diyeceksiniz. Ama ve lakin buzdolabında hiçbir şey yok. Bu yağmurda da dışarı çıkasım yok. Bir de mutfak, mutfağı sevmiyorum. Ben bu mutfağı sevemedim ya. Diğer evin mutfağı çok güzeldi. Gerçekten tam video çekmelik bir mutfaktı. Çünkü çift tezgah vardı. Tezgahın önünde boştu. Sizi oraya koyuyordum. Mis gibi çekiyordum. Şimdi buradaki mutfak daracık. Sizi bir yere koyacağım. Elim ayağım karışıyor yani. Bir de bayağı eski dolapları falan. Hoşlanmıyorum ya. Ne bileyim, hoşlanmıyorum. Burada yemek videosu biraz zor gibi gözüküyor arkadaşlar. <laughs> Seneye güzel planlarım var diyormuşum. Valla seneye güzel planlarım var ama bilmiyorum. Belli de olmaz benim sağım solum. Durun bakalım. Neyse, dün salata yedim arkadaşlar. O yüzden bugün salata yemeyeceğim. Böyle zeytinyağlı, kuru bakla falan yiyelim diyorum. Zaten Elif de bana haftanın iki üç günü kuru bakliyat verdi. İşte mercimektir, barbunyadır, nohuttur falan böyle şeyler yememi istedi. Diğer günlerde sebze ağırlıklı protein, et yani ızgara, tavuk bilmem ne falan filan. Ben şey yapıyorum ya, bir gün öyle bir gün böyle yiyorum. Hem sıkılmamış oluyorum. Bazen canım üst üste salata istiyor, salata yiyorum falan filan. Bir tane çok güzel bir yer buldum burada. Ev yemekleri yapan. İnanılmaz lezzetli. Gerçekten hayatımda yediğim en güzel ev yemekleri zeytinyağlıları olabilir. Patlıcan diye bir yer. <laughs> Oradan sipariş edeceğim. Güzel böyle zeytinyağlı yiyelim istiyorum. Ve su içmeye devam edeceğim tabii ki de. Aa. Durun yeşil çay yapalım. Burada her gün bir tane yeşil çay iç Çağla dedi. Ben de her gün bir yeşil çay içiyorum. Bazen yeşil çay içiyorum. Bazen karışık içiyorum. Yine içinde yeşil çay olan bitki çayları. Herbie'nin detoks çayları var mesela. Onlardan tüketiyorum. Şimdi gelin detoks çayı yapalım. Sonra da yemek söyleriz. Yemeğimizi yeriz. Ay bir de size şey göstereceğim. Ben bir tane düzleştirici aldım. kırk lira mı neydi? Ama çok tatlı, mini böyle seyahat boyu. Kahküllerim için aldım, tamam mı? Çünkü benim kahküllerim ya düzleştirici iz yapıyor. O yüzden sevmiyorum. Parfüm sıktım da.
Şu alerjim olması çok tatlı kızım aslında. Neyse işte büyük düzleştiriciler bayağı yaparken iz bırakıyor, tamam mı? Tarak alacaktım aslında, mini taraklar oluyor ya, fön tarakları. Onlarla yaparım falan diye düşünüyordum. Bulamadım istediğim gibi fön tarağı. Bir de Trendyol'da şimdi ayıkamıyorum da yani ince, inceliğine kadar falan filan onu ayıkamadığım için pembiş böyle küçük bir düzleştirici aldım. Gelin size onu göstereyim. Çok güzel. Mesela şimdi sizle beraber bütün saçımı yapalım. Bakalım buraları da güzelce düzleştirecek mi? Çok tatlı bir şey ya. Minicik böyle tatlış bir şey. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Şu kadar. El kadar diyebiliriz yani. Şöyle göstereyim hatta. Küçücük bir düzleştirici arkadaşlar. Aşırı beğendim. Şimdi bunu takalım ve performansını göstereyim size. Zaten çok bir ayarı da yok. Tek bir ısısı var anladığım kadarıyla. Çünkü sadece açma kapatma tuşu var. Şurada ışığı yanıyor zaten. Mesela yanıp yanıp sönmüyor. Ne zaman ısındığını da anlamıyorsunuz. <laughs> kırk liraya bu kadar işte, ne bekliyorsunuz? Bu arada Trendyol'da baktım mini düzleştirici diye bir tek bu vardı. Ben ring light'ı da getirdim daha net görün diye ama. Hmm. Yani fena değil ama çok iyi bir performansı yok tabii. Ama hiç yapmıyor mu? Yapıyor. Bir de biraz zaman alacak gibi ya bunu yapmak. <laughs> Ama böyle küçük saçları falan çok güzel yapıyor. Küçük yerlere giriyor pıt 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 pıt. Bakayım. Ya elimi bile öyle yak... Yandı. <laughs> Yakmıyor diyecektim, yaktı valla. Asıl kahkülü de size göstereyim. Ya benim çok hoşuma gitti. Kahkülü çok iyi yapıyor. Tam kahküllük bir şey bu. Bir de şey, çok baskı uygulayamıyorsunuz. Arası hafif açık. Yani tabii işte dediğim gibi çok bir performansa beklememek lazım yani. Belki iki elinle bastırıp şöyle iyice sıkıştırabilirsin. Yine beklentimin üstünde bakma yani. Şöyle biraz bak. Aa, volüm bile verdi ayol. Tamam. Ben saçımın hepsini bununla yapmaya uğraşmam ama kahkülümü yapıyor. Bak performans o kadar iyi değil ki benim saçım düz yani ona rağmen. Yani kabarıklığını aldı mı aldı. Bir böyle daha güzel gözüktü mü gözüktü ama. Ay uyurken dişlerimi bir sıkıyorum bir sıkıyorum. Sabah sanki migrenim var ya. Öyle bir baş ağrısıyla uyanıyorum. Yine maseter botoks yaptıracağım. Ama maseter botoks yaptırınca şuralarım küçülüyor, tamam mı? Ve onu sevmiyorum. Ben buradaki kemiklerimi seviyorum. Ve o kemikli yapıyı yok ediyor. Suratım zaten küçük, iyice kaşık kadar kalıyorum. Bir insan kahkülü içinde alır mı düzleştirici? Alır. Manyak alır işte. Ama bak gerçekten çok işe yarıyor ya. Bir de bu çok ısı vermediği için böyle yapıştırmıyor da kahkülleri. Daha düzgün şekillendiriyor bence. Evet, kapatıyoruz. Bu da böyleydi. Bakın kahkülüme ne kadar düzgün oldu. Gerçekten çok sevdim. Şimdi çayımı yaptım. Bu sabah kahve içtiğim bardak, farkındayım. <laughs> Sudan geçirdim. Niye boşuna şey çıkarayım bulaşık. Şimdi çayımı içeceğim. Çayımı içerken de bu videonun editine başlayayım diyorum.
Çünkü her boş vaktimi artık çalışarak geçirmeyi planlıyorum. Aslında bir tane diziye başladım. O da çok güzel. Ginny ve Georgia diye. Çok tatlı bir dizi. Bilmiyorum, ben çok sevdim. İsterseniz ona da başlayabilirsiniz. Onu da izleyebilirim. Aslında son üç bölümüm falan kaldı. Çok merak ediyorum. O zaman şöyle yapalım. Ben edite başlayayım. Editlerken sıkılırsam diziye dönerim. <laughs> Sonra tekrar edite dönerim. Zaten bir yarım saat sonra da, hatta yarım saat geçmiş bile. Şimdi yemek siparişini <laughs> verelim bence. Çünkü saat altı buçuk olmuş. Yemeği versek hava yağmurlu, belki bir kırk dakikada falan gelir. Neyse, yemeği sipariş edeyim ben. Geldiğinde size zaten gösteririm. Evet canlarım, yemeğimiz geldi. Şimdi ben dizimi açacağım. Gina ve Georgia'yı izleyeceğim. Ondan sonra yemeğimi yiyeceğim. Bu arada altmış T L üzeri getirmedikleri için fazladan zeytinyağlı <laughs> söyledim. Dedim ki olsun, yarın yersin Çağla. Hepsini bitiremem çünkü şu anda. Ama yarın yeriz dedim. Vallahi hepsini tek tek tabaklara koymayacağım. <laughs> Buradan yiyeceğim. Boşuna bulaşık çıkartamayacağım kendime arkadaşlar. Hepiniz öyle yaparsınız bence. Tabağa mı koyacağız bir de? Ama bazılarınız plastikte yemiyor. Biliyorum, birkaç arkadaşım da var öyle. Yine de geliyor tabağa koyuyor. Benim için bir şey fark etmiyor, ne bileyim. O kadar umursamıyorum galiba. Bir havuç tarator, portakallı kereviz, mercimek köftesi, yaprak sarma da yani. <laughs> Üç tane koymuşlar içine. Neyse neyse. Bu da yoğurtlu kereviz salatasıymış. Nasıl bir şey bilmiyorum. Burada da bir etli nohut yemeğimiz var. Evet, ben bunları şimdi güzelce yiyeceğim. Allah. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel. Ay çok acıktım şu an. Tamam, hemen yiyorum. Gayet doyurucu bu arada. Bakmayın böyle gözüktüğüne. Gina ve Georgia. İzlemediyseniz izleyin. Vallahi çok güzel.
Geçen yıl arkadaşım öldü. Bundan.
Sarması biraz fazla tuzlu geldi. Ama lezzetli mi? Lezzetli. Biraz tuzlu ama. Ay. Ay. Evet canlar. Gördüğünüz gibi bir gün boyunca ne yiyorum videosu da bitmiş bulunuyor. <laughs> Şu an çok uykum geldi. Edit yapmaya ben bir dalmışım. Kendimi kaybettim ama su içmeyi unutmadım. Bakın bitirdim bu şişeyi. Zaten sabah yarım şişe daha içmiştim. Onu da söylemiştim size. Yani iki litreyi tamamlamış olduk. Bu da büyük bir başarı benim için. Bunu artık düzene oturttuk. Akşam burada kolajenimi içtim. Bu arada fark etmişsinizdir, ben iki öğün yemek yiyorum. Edit yaparken de şöyle bir <laughs> şey yaşandı. Bir avuç şöyle bir avuç beyaz leblebi yemiş olabilirim. Böyle çekirdek gibi kıt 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 gitti vallahi. Çok seviyorum beyaz leblebiyi de. Öyle bir gün boyunca bunları yedim. Eğer bu videoyu beğenirseniz e, size ikinci bir bugün ne yedim, bir gün boyunca ne yedim videosu çekebilirim. Onda da bunlara alternatif olacak zaten yiyecekler gösteririm size. Gördüğünüz gibi aslında kendimi çok zorlamıyorum. Yani aç da kalmıyorum. Merak ettiğiniz sorular olursa bu arada aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda en azından size de cevaplarım bunları. Şu an bayağı uykum geldi. Makyajımı çıkarıp yatacağım. Umarım Videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen eksik etmeyin. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.